Gel biraz daha. Tam önünde şu sol tarafa doğru.
إن شاء الله ميزان حسنات إن شاء الله.
لا حد يضرب مبنى الأبيض، لا حد يضرب يا شباب، لا حد يضرب مبنى الأبيض، مبنى الأبيض اقتحم.
الحمد لله، الله أكبر، هذا طريق الجنة.
حرك ليش تزعيش؟ حرك ليش تزعيش؟ حرك ليش؟
А другой я сказал нету. Приеме. Нету машины.
We have enemy vehicles on the move toward Whiskey Sierra in Killbox 197. 7 armed vehicles in two groups. Over.
هدي هدي صوابه براسه.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله.
هات إسعاف إسعاف.
أشهد أن لا سيارة سيارة بسرعة.
Warplanes and thousands of soldiers have poured into the city as the government tries to stop it falling into rebel hands. For 18 months, they have been battling military forces across Syria, trying to bring down the government of President Bashar al-Assad. With no end in sight, estimates suggest over 27,000 people have lost their lives.
Человек, иди прием.
صلي على الرسول، صلي على نبيك يا زلمة، اليوم مش بنتو.
سجنتني بالمركزي 5 أيام لا اكل ولا شرب.
التي باتت هي الحل الوحيد لمواجهة طاغية الشام بعد أن فشلت كل الوسائل الأخرى.
А другой я сказал нету. Прием.
Tonight I call on all civilized nations to join us in seeking to end.
Wan gote me wextê em hatin hat bûn Êzdekî nehêlin hewya Êzdî ser dinyayê qut bikin. Wê derê jî jinê hemrit mezin 80 jin ji nêv me deranîn û birin her li solax kuştin. Mecal neketên baz dine cê min dûrî çabûn. Wextê baz dane ça 3000 mêr û zarok û êd pîro wê rojê hate kuştin.
في أكثر من 50 ولد، في أولاد كثير.
كله أولاد صغار.
أنا أخوي كمان كان عم أسعف الأولاد.
كله معه شيء ما قتلناه.
ثلاثة أربعة
دقوا علينا الأبواب، قالوا حطوا مناشف مي، ضرب كلور.
ما عندنا شيء
الجيش جابت فيك الإرهابيين.
وين الإرهابيين؟ هدول إرهابيين، مدنية إرهابيين.
شلون ماتوا؟
أخوي اختناق من الكلور، قوم ميتة، لا مذبوحة ولا شيء، مخنوقة خنق. وفي الله، في الله، حسبي الله ونعم الوكيل، ما خلي من ايده لا بني آدم ولا حيوان ولا شيء طويل. مشكلة واحد أحد بس.
Şey mi Bülent? Şöyle ızgara mı yapacağız? Izgara. Izgara mı? Oo, tamam.
Alo.
Evet, şu anda duyduk sizi. Buyurunuz efendim programımıza.
Merhaba, iyi günler.
Hoş geldiniz.
Hristiyanların kestiği et yenilir mi, helal mi? Hani Müslümanların kesmediği eti de yiyebilir miyiz? Ben Almanya'dan arıyorum.
Almanya'dan arıyorsunuz. Evet. Efendim Hristiyanların ve Yahudilerin kestiği et yenir. Dinen hiçbir sakıncası yoktur. Müslümanın kestiği gibidir. Niye yeniyor? O bir Allah'a inanıyor. İsa etiyle kemiğiyle insanoğlu insandır. Yaratılışı çok özel. Evet. Adem'in yaratılışı daha özeldir. Hazreti Salih'in devesinin yaratılışı daha özeldir. Cinlerin yaratılışı daha özeldir. <laughs> Meleklerin yaratılışı daha özeldir. Allah yaratma metodlarını gösteriyor orada, kudretini gösteriyor. Onların bir Allah anlayışı var. O bizim için önemli. Bu nedenle de onların kestiği yeniyor. Onlar kurbanı, hayvanı keserken putlara adamıyor, şirke adamıyor. Allah'ı bilerek kesiyor. Bu nedenle kestikleri yenebilir. Avrupa'da da kestikleri yenebilir. Hiçbir sakıncası yok. Yeter ki hayvanın kesim tarzı bizim usulümüze uygun olsun. İşte kanı akacak, en az 3 damarı kesilecek. İşte yemek borusu, nefes borusu, şah damarı, iki damardan birinin, iki şah damarından birinin kesilmesi lazım. Kan akacak ve ölüm olayı, yani hayvanın ölmesi kesimle olacak. Bu efendim otomatik bir kesim de olabilir. Makineye koyuyor, bıçak kesiyor veyahut da normal kesimle oluyor. Hocam ama Alman keserken Bismillah demedi. Alman Müslüman değil ki Bismillah desin. <laughs> Adamdan besmele istersen adamı Müslüman etmiş olursun. Getirtebiliyorsan getirt. Ama illa getirmesi gerekmiyor. Yahudi ve Hristiyanların kestiği yenebilir. Almanya programlarımızda, yurt dışı programlarımızda çok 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 soruyorlar. Evet, hepsine bu cevap veriyoruz. Ama hocam ben Müslümanı tercih ediyorum diyor. Eyvallah, hiçbir itirazım yok. Müslümanı, Türk'ü tercih et. Türk olan kardeşlerimiz kasaplar vardır.
Get knocked over. I'm serious, look at it. It's so pristine over here.
Who'd have thought that the possibility that your mop bucket could get knocked over would be such a concern?
Right?
Hepsini de vurmayın, yazıktır Tuncay abi.
Güvenlik dedim yani şunu.
Hepsini vurmayın. Bir dişi bir erkek.
Uladan zaten girdiler herhalde ya.
Ya girsinler.
Uzaktan girer.
Yukarıdan aşağıdan kalkan yukarıya gelir. Belli olmaz. Kuş varsa yoksa zaten kimseye bir şey yok.
Ne örüyorsun? Hadi lan.
Var o kadar mı? Yani ördeğe göre kuş öldüremedik yani. Çok çok ördek var. Bak bugün de öyle olacak yine. Bunlar havada bak ne kadar kalabalık uçuyor. 50 tane kadar, 100 tane kadar var.
Gel biraz daha. Tam önünde şu sol tarafa doğru. Ha, görüyor musun orada?
Ha orada nasıl göreyim ben?
Ağacın tam dibine düş.
Uçan kaçan çok da. Kırmaya gideceğim.
Suda hiç ördek, iki tane ufak ördek kalktı diyorlar.
Yok adam bir tane ördek kalkmadı diyor ya.
Hepsi arabacıdan oradan geliyor. Orada adamlar var demek ki. Bot git.
Botuna geliyor mu Ömer abi?
Geliyor da bot yürümüyor ki.
La bot nasıl gelse Tolga ya? Şu botu götürür mü su?
Ömer gelmiyor mu?
Geliyor.
Geliyor botuna geliyor.
Bak hele yemeği nerede yiyeceksiniz?
Kanat çırpıyor diyorum.
Kula da yer abi. Arabanın biri orada zaten.
La köprüdeki araba kimin?
Hangisi?
Bana pacının Şemsi amcam da öyle diyor. Şemsi amca kaç fişe? Ya fişe niye soruyorsun abi diyor. Kaç tane vurdun mu sorsana diyor.
<laughs> Evet doğru söylüyorsun.
Bu da taş gibi kıvırıp duruyor, ördek indirmiyor ya.
Gurpeden iniyor.
Hani?
Hani?
Hani ördek ya havadan gel buraya bile bakmıyor oğlum ya.
Lan gibi ah, gel direkt geldi attı.
Küçükler mi? Küçükler abi. Abi ben Ömer bana kalırsa Arapacı'nın oraya gidelim diyor.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Erkek baba.
Parası Bülent'te bu saatte çalışmaz oluyor. Akşam
Kızartma mı yapacağız?
Şey abi bu tarafı şöyle durdum biliyor musun?
Şey mi Bülent? Izgara mı yapacağız?
Sağ
Kızartma.
Izgara abi, ızgara.
Izgara mı? Oo tamam.
burnunu çıkartmış, şeyden de tutmuş.
Okay. Okay.
Gel biraz daha.
On.
Tam önünde şu sol tarafa doğru.
Deer in this are very fast.
Ağacın tam
Yes! Oh! Don't drop the gun.
Uçan kaçan çok da. Kırmaya gideceğim.